Taha Bey selamlar, nasılsınız?
Valla bayağı iyi. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz biz de çok şükür. Ne var ne yok?
Güzel. Önümüzdeki hafta biraz yoğun geçecek. Önümüzdeki hafta programımızın bir bölümünü yurt dışından yapacağız inşallah. Allah nasip ederse.
Öyle mi?
Evet. Dubai'de olacağım. Ee, Türkiye'nin hızla büyüyen bir markasının lansmanında olacağım. O yüzden açıkçası biraz heyecanlıyım diyebilirim yani. Daha önce de yurt dışından yapmıştık. Fransa'dan yapmıştık değil mi?
Evet, Fransa'dan ya.
Onların hazırlıkları falan işte yavaştan. Öyle hayat koşturmacası. Sen de iyisin.
İyiyim ben de çok şükür.
Her şey yolunda.
Evet, kedim birazcık rahatsızdı. Üç gündür veterinere gidip geliyoruz sürekli.
Aa. Ha.
Sesi kısıldı, böyle bir şeyler oldu ama ne olduğunu anlamadık.
Hmm.
İnşallah iyi olacak.
Valla kolaylıklar diliyorum.
Hemen kısa bir hatırlatma yapalım çünkü hep unutuyoruz bunu değerli izleyenlerimize.
Evet ya. Evet. Şöyle efendim, beğendiğiniz videolar uçuyor. Bayağı uçuyor. E, yorum yaptıklarınız fezaya çıkıyor. O yüzden beğenmelerinizi ve yorumlarınızı esirgemezseniz, e, düşüncelerinizle bizden farklı düşünüyor da olabilirsiniz. Daha da iyi oluyor aslında. Ufuk açtırıyor. Katkı sunarsanız çok seviniriz efendim. Bir de paylaşırsanız. Abone zaten olmuşsunuzdur. elli beş bin olduk mu?
Ee, elli beşe doğru gidiyoruz, evet.
Ne? Diyeceğiz ki bugün bak, hey gideme yirmi binler, otuz binler falanlık, elli binler falanlık diyeceğiz. Şaka bir yana böyle milyonlardansa düşünmeye sevk edebileceğimiz on binler bizim için çok daha kıymetli. Televizyon programlarına falan yansıdığını görüyorum ifadelerimizin. Çünkü genelde ilk defa biz söylemiş oluyoruz. Yani atıyorum işte Ahmet Davutoğlu'nun talebi kabul görmedi de bir şey, yaklaşım veya Ahmet Davutoğlu cevap bekliyor. Ahmet Davutoğlu'na red, Ahmet Davutoğlu'na kırmızı kart Özgür Bey'in gibi falan. Ama bizim kullandığımız ifade yürüyor mesela her tarafta. Ahmet Davutoğlu'na tüm kapılar kapandı AK Parti'de gibi. O yüzden çok bence niş bir alana hitap ediyoruz. Her bir izleyici benim gözümde o kadar kıymetli yani. Yüz binlerde falan gözüm yok ama mevcut kitleye ulaşma noktasında hepsinin yardımını bekliyorum. Benim için kıymetli bu think tank, yani düşünce kuruluşu gibi hareket ediyoruz aslında.
Evet, aynen öyle. Desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Bugün gündem çok yoğun değil ama konular çok önemli. O yüzden hemen geçmek istiyorum.
Evet.
Hamas ve İsrail arasında ateşkes sağlandı.
Evet.
Bu çok önemli bir e, gelişme. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Gazze'liler çok mutlu oldular.
Şöyle, ateşkes imzalandı çünkü ateşkese zorlandı Netanyahu. Bugüne kadar zorlanamıyordu. Niye? Çünkü ben de bir Siyonistim diyen bir Biden yönetimi vardı başta.
Biliyorum sadece İsrail'i konuştuğumuz için bile algoritmanın pek hoşuna gitmeyecek bu yayın ama yapacak bir şey yok. Doğruları söyleyelim. Trump dedi ki ben koltuğa oturmadan bu işi çözmek istiyorum dedi ve muhtemelen telefonu kaldırdı. Hey Bibi dedi, derhal ateşkes anlaşmasını imzalıyorsun. Ama Benjamin'in, Bibi'nin işi o kadar da kolay değildi açıkçası. Neden değildi? Çünkü daha önce defalarca kez masaya oturacağım, tamam anlaşma imzalayacağım, tamam ateşkes yapacağım diyen Bibi on iki saatlik, on altı saatlik ateşkes anlaşmalarına bile riayet etmedi. Hatırlıyorsan güvenli alan diye insanları sürdükleri yerlerde çok ağır bombardımanlar yaptılar.
Evet.
Dolayısıyla karşı taraf bu anlamda çok Hamas tarafı güven sorunu yaşıyordu. O yüzden güvenilir bir arabulucu gerekiyordu. Kime gittiler? Tabii ki de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gittiler. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dediler ki biz Bibi'yi razı ettik, Tel Aviv yönetimini razı ettik, sen de Hamas'la konuş, bu işi halledelim dediler. Şimdi bak, algılar kurarsın da, efendim yalanlar söylersin de, onu ona uydurur, onu ona uydurur, yok gemiler buradan kalkıyormuş da, yok işte Azerbaycan petrolü oraya gidiyormuş da falan da dersin de, günün sonunda Hamas, e, siz ikna olduysanız tamam biz de ikna olduk, tamam o halde masaya otururuz diye Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözünü dinler. Tamam. Kimmiş işbirlikçi? Ha? Kim Filistin davasına ihanet etmiş? Kim Kudüs'e sırtını dönmüş? Ne oldu günün sonunda? Gazze'liler kime güvendi? Kimin lafıyla ateşkes sağlandı? Daha önce konuşmuştuk biz bunu. Yani e, Diriliş Ertuğrul'daki beylere benzetiyorum e, bizi. Çünkü ya her seferinde mi sırtını dönersin be kardeşim? Her seferinde mi ya? Hani adam orada mücadele veriyor. Buradakiler işte işbirlikçi, şu bu, ne zaman petrol satmayı durduracaksınız falan. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Komik komik şeylerle uğraştı Sayın Cumhurbaşkanı ve günün sonunda yedi Ekim'den bu yana ne kadar yıl geçti? İşte bir buçuk yıl mı geçti?
dört yüz altmış yedi gün.
Efendim?
dört yüz altmış yedi gün.
dört yüz altmış yedi gün geçti. Dile kolay. kırk binden fazla insan şehit oldu.
Evet.
Enkazın altında daha ne kadar var bilmiyoruz. En son kediler naaşların üzerinde geziyordu, yani parçalıyorlardı.
Evet.
Yine o beğenmedikleri Cumhurbaşkanı'nın iradesiyle bu iş bitti. Çok beğendikleri İran, İsrail bölgeye çöktüğü günden bu yana, işgal ettiği günden bu yana İran'dan daha az Müslüman şehit etmiştir.
Ne kadar acı.
Evet, çok acı. Çok acı. Misafir ettiği Hamas liderini yatağında şehit etti, etti yani ettirdi. Yani anlatabiliyor muyum? Beğenmedikleri Erdoğan bu işi çözdü. O yüzden Ben bu yayınları yapmaya çalışıyorum. Bak şey yapıyoruz, denklem kuruyoruz. Çok geçmişteki bu olayla bugünü yarınla beraber harmanlıyoruz ve sentezde bulunuyoruz. Yanılıyor da olabilirim ama bu konuda benim gibi milyonlar yanılmadı yani. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'na inanan milyonlar onun bu davaya olan bağlılığından şüphe etmediler ki işte bir Ocak sabahında, yılbaşı sabahında insanlar gene Galata Köprüsü'nde yüz binler yine Filistin diye haykırdı yani. Peki soru şu: Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten işbirlikçi olsaydı tırnak içerisinde, gerçekten o petrolü Azerbaycan'dan alıp oraya gönderseydi, bir E, e, zeka yoksunun bir kitle var, şey diyorlardı, F on altılarının yakıtını bile e, Erdoğan veriyor falan diye. Gerçekten öyle olsaydı Gazze, Hamas onun sözüyle masaya oturur muydu? Aklı başında olan herkesin vereceği cevap şudur: hayır, böyle bir şey olamaz diye. Anlamakta zorluk çekiyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum. Anlamak istemeyenleri. Onları anlamaya çalışırken anlamakta zorluk çekiyorum. Yoksa olay çok, İngilizler diyor it's so clear. Çok berrak, çok sarı. Ya işte sen algı yaparsın da olayı yine Erdoğan geliyor çözer yani. Yeah, evet.
C H P'li Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın gözaltına alındığı ihale yolsuzluğu operasyonunun bir numaralı şüphelisi Aziz İhsan Aktaş'ın şirketlerinin iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arasında İ B B iştiraklerinden milyarlarca liralık ihaleler aldığı ortaya çıktı. Soruşturma dosyasına göre Aktaş'a Halk Ekmek'ten bir, İ E T T'den yedi, İsfalt'tan beş ve İGDAŞ'tan üç ihale verilmiş.
Kaç para yapıyor toplam?
Şöyle yazmışlar.
Bizim şanzımancı çırağına verilen on bir milyar, yani Cumhurbaşkanı bütçesinden büyük mü yoksa Beşiktaş olduğu için biraz daha şey mi?
Sadece İ E T T'den iki nokta üç milyar lira değerinde otobüs, otobüs bakım onarım ihalesi almış.
Hmm.
Evet. Bu arada Rıza Akpolat da Beşiktaş Belediye Başkanı e, tutuklandı.
Evet. Evet. Şöyle, sadece İ T T'den iki milyar almış, doğru mu?
Evet. Diğerlerini yazmamışlar, ona baktım da.
Bak şimdi canımı sıkan şey ne biliyor musun? Canımı sıkan şey şu. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü hepimizi ilgilendiren bir açıklama yaptı. Bilmiyorum takip ettin mi? Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü dedi ki, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsun belediye başkanı olduğu zaman İstanbul'da büyük susuzluk vardı. Büyük yolsuzluklar da vardı. İSKİ skandalıyla zaten önceki belediye başkanı devrilip gitmişti. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı işte elinde darmadağın bir belediye bulmuş. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı bu işi çözmek için tam Melen'den su getirdi. Ama Melen tek başına İstanbul'u su ihtiyacını karşılamaya yetmiyor. Melen'i de besleyen Düzce Konuralp bölgesinde bir şey var. Su kaynağı var. Şimdi sen milyonlar falan diyorsun ya. Bak şimdi sana çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bizim içtiğimiz her bardağın üçte biri Düzce'den geliyormuş. Yeni öğreniyoruz bunu. Sayın Cumhurbaşkanı ta Düzce'den getiriyor. Yani boru hatlarıyla geliyor. Öyle tankerlerle falan değil yani. Yani her üç bardaktan birisi oradan geliyor. Her üçten biri diyorum bak. Çok büyük orandır bu.
Ve İSKİ'nin yıllık toplam bütçesi kırk beş milyar. Tamam. Düzce'den gelen, yani her içtiğimiz üç bardaktan birisinin geldiği Düzce için ayırdıkları kaynak ne kadar biliyor musun? Düzce'deki hatlar, oraların bakımı. Çünkü şöyle düşün, bir lavabo taktırıyorsun eve, ara ara temizliyorsun değil mi o lavaboyu? Giderini falan şey yapıyorsun falan. Yani şöyle bir olay var mı? Bir kere lavabo taktırayım, daha temizlemeyeyim, giderine bakmayayım, ne bileyim bakımını yapmayayım falan, böyle bir şey var mı? Lavabo taşar yani. Veya pislikten ölürsün yani evde. Her üç bardaktan birini elde ettiğimiz Düzce için İSKİ'nin kırk beş milyarlık bütçesinden ayırdığı pay yüzde sıfır nokta sekiz. Yani bu rakam üç yüz altmış dört milyon yapıyor. Ne demiştim az önceki ismi? Aziz Bey.
Ee, Aziz İhsan Aktaş.
Aziz Bey'in yedi ihale miydi aldığı büyük toplamda farklı farklı kurumlardan?
Hmm.
yedi ihaleden.
İ E T T'den yedi almış, İsfalt'tan beş, İGDAŞ'tan üç, Halk Ekmek'ten bir.
O maşallah, Allah işte bazen yürü ya kulum diyor. Aldığı tek bir ihalenin bedeli iki milyar. Değil mi?
Evet.
üç yüz altmış dört milyon, üç yüz elli milyon desen bir milyonda üç tane var, iki milyonda altı tane var. Aziz Bey'in İ E T T'den aldığı tek bir ihalenin altıda biri yapıyor. Bizim e, İSKİ'mizin kırk beş milyarda ayırdığı bütçe ve her içtiğimiz üç bardaktan birine denk geliyor. Her üç litre. Evde yık, diyelim ki işte bulaşık yıkıyorsun, duş alıyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun ya, her üç litreden birisi oradan geliyor ve bu suya kanalizasyon karışıyormuş. Ve biz bunu <laughs> nereden öğreniyoruz? Düzce'den öğreniyoruz. Suyun başından öğreniyoruz. Düzce Belediye Başkanı diyor ki, Doktor Faruk Özlü, ki kendisi yani aynı zamanda bir bilim insanıdır. Aynı zamanda eski bakan bildiğim kadarıyla. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi, senin diyor buradan beslendiğin kaynaklara yapman gereken yatırımlar var. Tamam, bu boru hattıdır, bu arıtma tesisidir, bu yapay barajlardır, bu bakımdır ya. Bakımdır yani. Biliyorsun ki eski evlerin böyle boru sistemleri zamanla korozyona uğrar ve pislik akmaya başlar artık yani. Onları yenilemen gerekir. Şunu anlıyoruz, iki bin on dokuzdan bu yana kimse dokunmamış. Ve biz yılda bir milyar yedi yüz doksan beş milyon metreküp, merak ettim ya, bir milyar yedi yüz doksan beş milyon metreküp neye eşit? ChatGPT'ye soralım da. bir milyar yedi yüz doksan beş milyon metreküp İstanbul Boğazı'nın yetmiş beş kilometre boyunca kapladığı alana denkmiş. Oradaki suya denkmiş. Bunu başka nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Biz her yıl bu kadar suyu Düzce'den İstanbullular olarak tüketiyormuşuz. Ve bu suyu kimsenin haberi yok işte Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan getirdi. Ama doksan dört de oyu. Yani doksan altı oldu, doksan sekiz oldu, iki bin, iki bin dört, Topbaş dönemi, bir sürü yatırımlar. Tamam. Ha buna şaşırmalı mıyız? Bence abesle iştigal. Neden diye soracaksın. Ya adam daha Haliç'i yapmıyor. Düzce'yi nasıl ya? Haliç'te biliyorsun bizim ileri mikrobiyolojik arıtma tesisimiz olacaktı. Olamıyor tabii ki de yani. Anlatabiliyor muyum? Lağım karışıyor suyuna. Tamam. Çok şükür ki ben Avrupa yakasında oturuyorum. Bu tarafa gelmiyordur herhalde.
Bir bu kalmıştı. <laughs> Ama ben bu konulardan eğer bunalıyorsa Sayın Başkan, ona bir tatil öneriyorum yani. Arıtmamdan elde ettiğim suyu içeyim, ne olur ne olmaz.
Çeşme suyu hiç kullanmıyordum Anadolu yakasında otururken. İyi ki de kullanmıyormuşum.
Aynen. Evet, başka?
Şimdi bu kötü haberlerin üzerine güzel bir haber verelim. Baykar uzay projesi kapsamında ilk uydusunu uzaya fırlattı. Ee, Baykar İştiraki Fergani Uzay'ın F G N yüz D bir isimli uydusunu SpaceX'in Transporter on iki misyonu ile yörüngeye gönderdi. Ee, ve Fergani Uzay takım uydulardan oluşan küresel konumlama sistemini inşa etmek üzerine kuruldu.
Evet. Aynı saatlerde kırmızı kart <laughs> icat olundu Türkiye'de. <laughs> Adam düşünsene. Aa, işte Amerika'dan fırlatıldı değil mi? Ee, şey Elonmusk fırlattı.
Evet.
Yani uyduyu buradan yaptık gönderdik.
Hı hı.
Onlar uzaya fırlattılar. Çünkü Türkiye o anlamda işte çok güzel bir ülkeyiz ama e, atmosfere yakınlık olarak bazı noktalar var. Oralardan fırlatman gerekiyor.
Hı hı.
Bir de Türkiye'de fırlatma şeyi de yok bildiğim kadarıyla, rampası da yok.
Hı hı.
Kulaklıktan ses geliyor. Ready to take off. nine, eight, seven, six, tamam mı? five, four, three, two, one, fire. Basıyorlar böyle falan. Diğer tarafta üç, iki, bir kırmızı kart. <laughs> Tabii komik. Selçuk Bey'in ne yapmaya çalıştığından henüz haberimiz yok. Fakat Elonmusk Amerika'da ne yapıyorsa Selçuk Bey de aynısını yaptığını söyleyebiliriz. Ne yaptığından şöyle haberimiz yok. Selçuk Bey iki bin dokuzlu iki bin onlu yıllarda Bayraktar T B ikinin prototipiyle ilk uçuş denemelerini yap- yaparken biz Hürriyet'te, hatta kulakları çınlasın İlker abi, onun böyle küçük küçük haberlerini okuyorduk. İşte ilk Türk İHA'sı yerden teker kesti, ilk Türk İHA'sı bilmem kaç bin feet irtifaya çıktı falan. Ne olduğunu anlayamıyorduk. Ne zaman anladık biz bunu? iki bin on beş yedi Haziran seçimleri sonrasında terör örgütü azıp her tarafı karıştırmaya başlayıp Hendek terörüne girişince aa bir baktık o meskun mahalde aldığı görüntülerle teröristleri bir bir avlıyor İHA'lar. Sonra Barış Pınarı operasyonu, sonra Zeytin Dalı, şu bu Suriye'de falan. Ya dedik ya Selçuk Bey ne yapmış yahu? Sonra Karabağ geldi, Libya geldi, şu geldi, bu geldi, sonra Nijer'i, Polonya'sı, Ukrayna'sı, ortalık karıştı. Şimdi, şimdi diyorsun ki sen işte efendim uydu var. E yani şimdi bunu duyan muhalif şöyle diyor. Ne, ne yapacağız yani? Uydu mu yiyeceğiz falan diyor. Ama biz Selçuk Bey'in ne yaptığını şöyle anlayacağız muhtemelen. Yarın öbür gün bu siber savaşlar o kadar gelişecek ki devletler birbirlerinin internet altyapısını ve haberleşme altyapısını çökertmeye çalışacaklar. Biliyorsun ki bütün internet şu anda okyanusun altındaki devasa kablolarla sağlanıyor. Ve nasıl boru hatlarına saldırı düzenliyor Rusya'dan Almanya'ya giden boru hattına mesela. Ukrayna Savaşı'nın tam da başlangıcında tırnak içerisinde kimliği belirli olmayan ama işte muhtemelen üzerine Made in U S A yazan, Amerika yazan torpidolarla saldırı düzenlendi. Kimse üstüne alınmadı.
Ama tak Rusya'dan Almanya'ya olan gaz akışı bir anda durdu. Bilemiyorsun işte. Şeyi de öngöremiyorsun işte. Türkiye'nin tak diye bir anda internetini kesebilirler mi? Kesebilirler. Bizim haberleşmemizi felç edebilirler mi? Edebilirler. Biz aynı şekilde başkasının edebilir miyiz? Edebiliriz. Peki buradan çıkış yolu ne? Buradan çıkış yolu efendim gökyüzünden haberleşme. Elonmusk bunu nasıl yaptı? Starlink uydularıyla yaptı. Ben Ukrayna'daydım. Bak Ukrayna'daydım, Kiev'deydim. Ortalık yangın yeri, benim telefonum her yerde full çekti. O kadar hızlı bir internete sahiptim ki çünkü Elonmusk abimiz Starlink uydularını Ukrayna'nın üzerine gönderdi. Ve biz bütün haberleşmemizi taktığımız operatörlerin baz istasyonları bu yerel internet ağlarını, kabloları değil direkt uyduya bağlanıyor. Böyle işlere yarıyor. Ve senin oradaki haberleşmeni yabancı uydular üzerinden, zaten Türkiye çok uzun süreden beri kendi yerli uydularıyla yapıyor bu işi. TÜBİTAK tarafında yapıyordu. Yabancı uydularla yaptığın zaman senin gönderdiğin her frekansı adam dinleyebiliyor yani. O yüzden orada işler biraz karışıyordu. Şimdi diyeceksiniz ki efendim bana ne bunlardan? Evet arkadaşım, sana ne yani? Sen Düzce'den gelen lağımlı suyu bile dert etmiyorsun yani. Bırak uyduyla falan uğraşma yani. Anlatabiliyor muyum? Durum böyle efendim. Daha ne kadar bizi gururlandırabilirim? Cevabı yok Selçuk Bey için. Yani yaptığı işlerle T B ikiden başladı, T B üçten çıktı, Kızıl Elma'yı yaptı, Akıncı'yı yaptı, yetmedi solunum cihazı yaptı, yetmedi depremzedelere Hatay'ından Adıyaman'ına, Antep'ine kadar e, deprem konutları bağışladı. Daha ne kadar yapabilir sorusunun cevabı bende yok yani. Hani Selçuk Bey için. Anlatabiliyor muyum? Gitti şimdi havacılığın Ferrari'si denilen İtalyan devi Piaggio'yu aldı yani. Ne diyeyim ki? Başarılarının devamını diliyorum desem devam dilemeye kendimi çok yeterli görmüyorum yani. Hepimiz Selçuk Bey kadar çalışsak. Bak sana çok soru, basit bir soru sorayım. Türkiye'de vergi rekortmeni kim? Selçuk Bey.
Selçuk Bayraktar, evet.
Birey olarak. İkinci sırada kim var? Haluk Bey. Bu ne demek biliyor musun? O kadar fazla kazanıyorlar ki o kadar fazla vergi veriyorlar ve biliyorsun her kazandıkları yüz liranın doksan sekizi yurt dışından elde ettikleri gelir. Yani buradan şunu da çıkartmasınlar. İşte bizim paramızla falan, yani senin paranla falan olmuyor bu işler, tamam mı? Tamam. Senin paranla şu oluyor. Cumhurbaşkanlığı bütçesinden daha fazla bütçe İ E T T üzerinden bir şanzımancı çırağına gidiyor. Tamam mı? Senin paranla bu oluyor. Senin paranla ne olmuyor mesela? E, arıtma tesisi olmuyor. Tünel olmuyor. Senin paranla heykel oluyor, konser oluyor. Tamam mı? Orada bir anlaşalım. Bugün Selçuk Bey dese ki tamam ya ben bu kadar sıkıldım yani ama kırkıma geldim ya arkadaş. Yani doğdum doğalı, işte okulu, işte Amerika'sı, yüksek lisansı, bilmem nesi. Abi ben parayı kazandım zaten yani. Yedi ceddime yeter. Yetmez mi?
Niye bu adam sabah namazıyla güne başlayıp gece yarılarına kadar hala ofiste yatıyor? Bak ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum yani. Anlayamıyorum. O yüzden ne diyeyim ki Selçuk Bey'e?
İşte insan ülkesini, milletini sevince böyle oluyor demek ki.
Evet. Bir de milletin ağız kokusunu çekiyor. Yok damat diyorlar, yok bilmem ne diyorlar. Tamam mı? beş bin defa anlatıyor adam. Ya devletten teşvik almıyoruz. Teknofest'i kendi paramızla yapıyoruz. Tamam. Ama adam anlayamıyor. Ya diyor senin çolukla çocukla ne işin var abi? Niye diyor bu kadar işte organizasyonlar yapıyorsun? Kesin diyor bunda bir şey var falan. Ee, ben dahil Selçuk Bey'i anlayabildiğimizi düşünmüyorum. Anlayamıyoruz yani. Evet.
Benim sorularım bitti. Ee, ama şimdi önüme bir haber düştü, onu da söyleyeceğim.
Söyle.
Avrasya Tüneli girişinde ekipler artık drone havadan denetim yapıyorlarmış.
Niye?
Araya böyle kaynak yapan sürücüler oluyor ya sürekli.
Yok ya, orada araya kaynak yapamaz. Avrasya Tüneli'ni ben ara ara kullanıyorum. Oraya kaynak yapamazsın çünkü tekli geçiş orası.
Valla kaynak yapanlara ceza işlem, yani tam girişinde değil herhalde, şeye doğru gelirken o yol üzerinde yani.
Ha şeydendir. Köprüye, e, tünele girişle alakası yoktur onun.
Tünele girmeden işte.
E, tünele girmeden önce yol dört şeritten ikiye mi düşüyor? üçten ikiye mi falan düşüyor? Oradaki geçiş üstünlüğüyle ilgilidir. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ahlaksızlık bulaşıcı. Şöyle bulaşıcı. Bak ben de e, kaynak yapıyorum. Çünkü neden yapıyorum biliyor musun? Herkes yapıyor.
Valla ben hiç yapmıyorum. İnsanların hakkına girmek oluyor bence çünkü.
Bak yapmadığım zaman da açık konuşayım. Kendimi de eleştireyim. Tamam, herkese burada sallıyoruz. Ey Taha Hüseyin Karagöz, senin hiç suçun yok mu? Var. Var yani. Tamam, ben de hatalıyım. Ama şu ya arkadaş, namuslu davranınca kimse sana yol vermiyor ki. Dürüst davranınca gideceğim her yere geç kalıyorum. Zaten İstanbul trafiği almış başına gitmiş. Anlatabiliyor muyum? Çok kötü. Herkes yaptığı için sen de yapıyorsun. Avrupa'da sağına sola bakıyorsun. Hiç çöp yok. Elindeki şeyi, çikolata kabını yerine at, yere atmaya ambalajını utanıyorsun. Türkiye'de herkes atıyor. Ha, ben atmamaya çalışıyorum. Ama şöyle bir olay var mesela. Buradan seslenelim belediyelere. Ya çöp kovalarımız çok az ya. Kilometrelerce cebimde taşıdığımı biliyorum yani. Adam Avrupa'da yaygınlaştırmış. Her bir köşe başında var. Atıyorsun yani. Avrasya Tüneli'nde de öyle bir şey vardır muhtemelen. Ama şimdi adamı düşünsene. Daha önceden otuz beş dakikada gittiği yolu bugün bir saat on dakikada falan gidiyor. Çıldırmış durumda herkes trafikte şu anda. Ne yapacak bu adam? He, bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçen programda işlemiştik. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki gençlere dedi, yeni evlenecek gençlere dedi yüz elli bin lira faizsiz kredi. Hemen birileri çıkmış gitmiş işte bir teknoloji marketine yüz elli bin lirayla ne alınabilir diye. İşte dolap altmış bin lira, şey pardon dolap seksen bin lira, efendime söyleyeyim bulaşık makinesi otuz beş bin lira, kurutma makinesi kırk bin lira falan. Ben şimdi yeni ev diziyorum, tamam mı? Malum işte yeni evlilik süreci falan. Abi böyle bir fiyat yok ya. Tamam mı? Yok abi.
Tamam. on sekiz bin liraya da yerli üretim çok güzel çamaşır makinesi var abi. yirmi beş bin liraya da çok güzel e, buzdolabı var abi. Zaten bu ihtiyaç sahiplerine yönelik. Senin alacağın oraya altmış beş inç dört K televizyon için falan verilmiyor bu kredi yani. Gidip eleştirebiliyor musun kent lokantasını? kırk liralık şeyle yüz elli bin liralık faizsiz krediyi karşılaştırmaya çalışıyorsun. Böyle küçük beyinlerden midem bulanıyor. Tamam mı? Çok merakın varsa git abi yüz elli bin liraya da buzdolabı var. Tamam mı? Yok işte kendi içerisine mahzeni olan yok bilmem ne sonra. Bir tane buzdolabı alabildim de diyebilirsin ya. Ya abi bıraksanıza insanları, salsanıza ya. <laughs> Devlet millet bir şey yapmaya çalışıyor ya. Anlamakta güçlük çekiyorum bunları da ya. Bu arada bu İmralı heyeti galiba şeyini tamamlamış, turunu tamamlamış. Tweet atmıştım bu konuda. Artık İmralı'nın gevelememesi gerekiyor. Tamam, herkesle konuştular, tam mesajını gönderdin, okey falan. Tamam bitsin artık bu iş yani. Tamam mı? Uzatmanın alemi yok. Bu iş bitti. Yani şöyle güzellikle bitsin istemiyor. Başka türlü de biter bu iş. Ferhat Abdi Şahin, diğer adıyla kod adı Mazlum Kobani, P Y D'nin elebaşı, koştur koştur Erbil'e gitmiş. Barzani ile görüşmüş. Mesut Barzani ile. Mesut Barzani de ona demiş ki Türkiye'yi dinle, terk et bölgeyi. Böyle Kürdistan hayalleri falan kurma. Biz denedik olmadı. Ama tabii Mazlum Abdi'nin, yani Ferhat Abdi Şahin'in inisiyatifinde mi bu? Tabii ki de değil yani. Parayı veren düdüğü çalıyor. Amerika bırak demeden bırakamazlar.
Tabii.
Amerika demeden bırakırlarsa o silah ilk onlara döner. Koparırlar yani. Ama bu iş çok uzadı yani. Hadi bakalım, teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ağzına sağlık.
Beğendiğiniz ve yorumlarınızla bizleri desteklediğiniz, her bir programda diğer program için yeni yeni ufuklar açtığınız için teşekkür ederiz efendim.